Merhaba sayın seyirciler. altı kişi birden Worms Armageddon oynuyoruz ve bu sefer herkes tek. Vahşi solucanlar çok vahşi bir savaş yapacak. Bakalım kim kazanacak? Örümcek Bebek'le başlıyoruz. Evet Örümcek Bebek, yap bakalım hamleni.
Merhaba arkadaşlarım. Önce ben başlıyorum. O yüzden avantaj bende mi acaba göreceksiniz. Şimdi şuraya bir tane kuş atıyorum. Aa, ben oraya işaretlememiştim ki.
<laughs> Beni vuracaktın ama ters tepti. Kuş senin kadar akıllı değil Örümcek Bebek.
Kamil dayıyla benim solucanım vurdu.
Hele Venom attı, bizim kafamızda patladı.
Tamam, bende sıra bende. Bakın bakın. Her taraf solucan kaynıyor. Ee, o yüzden çok bir sürü adam yok edebilirim. Bakın şimdi. Hadi bakalım möler. <laughs> Mö, aferin mö sana mö. Kamil dayı bu sefer işim bitik. Bir sürü can gitti.
Öyle. Gitti bakalım, yüzlük solucan gitti.
Anam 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 anam, benimki de gitti durup dururken, hiçbir suçu günahı yoktu ya. Hep senin yüzünden keltoşun öptümün dayısı.
Yapacak bir şey yok yeğenim.
Kimde sıra, kimde?
Ben de kardeşim. Evet şöyle e, ilk elde muz açık değil arkadaşlar. Şey de açık değil. Şu Helona'ya bombası var ya, o da açık değil. O yüzden kullanamıyoruz. O yüzden de dur bakalım, başka bir şeyler yapmak lazım. Evet. İnek iş görür ama ah, bir tane gitti sadece.
E gene benimki gitti. Ne oluyor la bugün? Herkes benim solucanları yok ediyor.
Öyle denk geliyor Kamil dayı.
Dur bakalım, dur. Dur. E, aşağıda benim solucan var mı? Yok, aşağıda hiç benim solucan yok. O zaman hmm, şöyle çok kuvvetli bir şey atarsam eğer, ben de inek mi atsam acaba? Şundan atam da hepiniz bir e, kavurma gibi kavuru varan bakalım. Hadi bakalım. Pişir, pişiriyorum. Solucan pişirmesi. Ama yemeğe ne le bu hiçbir şey yaramadı.
Ha, İnek atsaydın güzel olacaktı. Acemi Kamil dayı, acemi. Gönderecektin ineği, görecektin ne oluyor.
Doğru, acemilik.
Sıra bende arkadaşlar. S bir isimli solucanımın kırk bir canı kalmış. Evet, bunun acısını bir yerlerden çıkartmalı. Evet, tek atışta bir sürü can götürebileceğim. Ee, dur bakalım. Bakıyorum. Evet. Şuraya. Evet, buraya.
Demek benimkini uçuracaksın.
Birçok solucan uçacak diyecektim, işte öyle olmadı.
Benim birazcık canım gitti ama.
Sıra bende, tamam, sıra bende. Sıra bendeyse eğer sıranın bende olduğunu bilebilirim, evet. Herkes baksın çünkü sıra bende.
Tamam kardeşim, oyna.
Şuradan bir uçacağım. Ninja solucan. Hop. Hadi bakalım, hop. Güzel, güzel. Nereye? Bak şimdi, bak bak bak. Ne yapacağım, bak bak. Hay. Aa, olmadı, nasıldı bu ya?
Onu koyup kaçacak mısın?
Evet, dinamit koyup kaçacağım.
Benim üstüme koyacaksın galiba.
Evet. Ama orada üçü de yok olacak bence. Nasıl konuyordu bu ya?
Hmm, ha, şu muydu? Ha, tamam tamam. Çık şuralara bir yere. Havada asılı kaldım. Aa, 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 aa. Kendimi de öldürdüm galiba.
Yok kardeşim, ölmez seninki de, bakalım onlardan ölen var mı? Yok, hiçbir şey ölmemiş.
Neyse kendimi öldürmedim ya, o da iyi.
Sıra tekrar bana geldi ve ikinci turda olduğumuza göre bakın bunlar açılmış işte. Bu da açılmış. Muz da açılmış ama ben muz atacağım çünkü çok daha kötü bir şeyler yapmak istiyorum. Güzel mi attım? Orada benimki var mı?
Baya birine bir şey oldu bence.
Çok da bir şey olmuşa benzemiyor ama.
Orada benim de yüzlük var. Birisi ölürse benimki de gider. Aha, gitti bile.
Benimki öldü la. Ah, seninki de gitti işte.
Evet, yüzlük solucan gitti Kamil dayı.
La benim de yüzlüktü, müzlük müydü neydi bilmiyorum ama çabucak eğleneceğim herhal.
Dur Kamil dayı, nereye gidiyorsun? Daha karpuz keseceğiz.
Ne karpuzu la?
Yani elenme elenme, ben eleyim seni. <laughs> Durun bakalım. Uf, her yerde solucan var, her yerde. Şuraya bir muz yağdırabilirsem. Evet, güzel. Ya of, hepsi aynı yere gitti. Ha, güzel güzel. Uf uf, bir sürü bir sürü. <laughs> Bir sürü solucan yok oldu ya. <laughs>
Güzel atıştı kardeşim.
Hala efsane atıştı yeğenim. Burada benim de solucanım vardı. Herkesin solucanı vardı.
Evet, benim de vardı. Denize gömüldü.
Benim de orada yüzlük solucanım var ama bir şey oldu mu acaba? Hem de çok bir şey olmuş. Yüzlük solucanlarım gidiyor.
Çok büyük hasar verdim Venom. En iyi atış buydu şimdiye kadar.
Teşekkür ederim. <laughs> Orada kimsenin solucanı kalmadı ya. <laughs> Kocaman alan bana kaldı orada. Bomboş. <laughs>
Dur bakalım, ben de şu aşağıdakileri yok edebilirsem harika olacak. Ama aşağıda benim iki tane solucanım var. O yüzden şu tarafa atayım. O lambaların ortasına bırakabilirsem uçururum oraya.
Güzel atış, güzel güzel. Benim iki tanesi öldü. Havuz da gitti. Denize uçtum.
Ah, kendime de zarar verdim ama.
Benim iki tanesi öldü mü acaba? Ha, bir tanesi ölmüş, bir tanesinin azıcık canı kaldı.
Neyse, yine de güzel sayılabilir.
Sıra bende arkadaşlar. Şu kutuda ne var? Önce bir onu alacağım. Ee, evet, bakalım ne çıkacak. üç çarpı Metco. İnek mi çıktı? Ha, inek çıktı galiba yine. Tamam. Şimdi ben uçan koyun atacağım. Başka bir şey de atamam. Şuradan çıkarabilirsem çıkaramadım.
Bu arada benim hiç solucanım kalmamış la, elenmişim ben. Kimse de söylemiyor.
Evet Kamil dayı, geçmiş olsun.
Sağ ol yeğenim.
Ben de sonuncu sıradayım ya. Azıcık canım kalmış.
Senin de işin yaş kardeşim.
Bu işler hiç belli olmaz. Bu işler adamı şişler. Şimdi şuraya bir çıkabilirsem aşağıya. Ee, delik açarsam oradaki dört tane solucanla işini bitirebilirim. Şu teyzeyi göndereceğim. Hadi bakalım teyze, patla orada patla. Ya fazla uzağa gitmesene.
Beni uçurdu.
Bir tanecik adam uçurdu ya. Daha kocaman bir delik açsaydım keşke. Helena'yı atsaydım keşke.
To the Queen! Go!
Ha, ha, tamam harika oldu işte bu.
Benimki mi oldu orada? Mamamınki de benimkiyle birlikte denize gömüldü.
Evet.
Güzel güzel üç tanesinden kurtulduk işte.
Şimdi tek yay bana geldi. Ee, ne yapsam ne yapsam bakıyorum. Şunu atacağım.
Nereye atacaksın?
Vazgeçtim, Joker palyaçosunu denize uçuracağım.
Kardeşim aşağıda bir sürü solucan var. Niye benimle uğraşıyorsun?
Seninkinin yüz canı var. Ne biçim vurdum ama.
Oh iyi olmuş. <laughs> Benimle uğraşmayacaktın örümcek bebek.
Ama yüz canı vardı, yüz canı vardı.
I'll get you.
Olabilir kardeşim.
Bende sıra bende. Ee, şunu bir alalım. Alalım. Of, iki kat zarar diyor. İki kat zarar. Ne yaparsam iki kat fazla zarar verecek galiba. O zaman şu koyunu atalım. Şurada patlatırsam ikisi birden öldü mü?
Beni bilmiyorum da Joker zaten gömüldü suya.
Ne biçim zarar verdi ya? yüz seksen dört can gitti ha.
Evet, iki kat zarardan daha fazla verdi sanki. O zaman benimki de doksan iki can gitmiş.
Kendimi de öldürdüm ama ya. Keşke onu atmasaydım. Bir solucanım eksildi.
Bir dakika, benim başka solucanım kalmadı. Elendim ben. Ee!
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun abuzi.
Teşekkür ederim.
Reinforcements have arrived.
Dört kişi kaldınız, bakalım kim yenecek. Sincap şu an birinci durumda.
Neden söylüyorsun? Kimseye çaktırma. Şimdi herkes beni yok etmek ister.
Yo, ben şu yukarıdaki örümcek bebeği indireceğim oradan.
Watch this.
İşte bu kadar. <laughs> Ölür o, ölür.
Revenge.
Aa, ölmedi.
Bunu yapmayacaktım Joker palyaçosu. Birazdan görürsün sen.
Sıra bende. O zaman ben de şey yapayım. Ee, şu Venom'u ittirivereyim suya.
Yapma lütfen, yapma. Yapma lütfen. Aa! Oha. Yüzme bilmiyor solucanım gitti.
doksan sekizlik solucanın gitti hem de.
Bir dakika ya, ben de elendim, başka da solucanım yokmuş. Ha, yapmayacaktım bunu Sincap.
Yaptım bir kere. <laughs>
Neyse tebrikler. Ben de elendim. Size kolay gelsin.
Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman ben kocaman bir muz atmak istiyorum bu tarafa. Ya orada değil de ileri, birazcık daha ileri gitmesi gerekiyordu.
Yalnız biraz daha ileri gitseydi ikimizin de işi bitmişti Sincap.
Evet evet bitmişti.
Reinforcements have arrived.
O zaman madem e, sıra bende ve madem senin iki tane solucanın var, örümcek bebeğin bir tanecik solucanı var ve o zaman önce senden kurtulmak lazım. Çünkü iki tane solucanın var.
Ya öbür tarafından vurup denize uçuracaktım.
Salya drie.
Ah neyse öldü zaten.
Tot ziens.
<laughs>
Herkesin tek solucanı kaldı. Ve sıra bende.
Versterking zet opgeladen.
Ne yapacaksın kardeşim?
Ee, bakalım ne yapacağım? Düşünüyorum. Evet, şuradan şunu alıp
Yukarıya çıkacaksın, ondan sonra da Joker palyaçosunu ya da beni vurmak için oradan bir şeyler atacaksın. Ama kararını değiştirdin galiba.
evet değiştirdim. Direkt Joker'i gömeceğim.
Vier.
Hadi size kolay gelsin. Ben öldüm. Amma uçtu ha.
Geçmiş olsun Joker, sen de eğlendin. İşte bu kadar. Teke tek kaldık örümcek bebek.
Evet Sincap. Ee, sana nazik davranmak isterdim ama oyunu kazanmak istiyorum. O yüzden... Ee, tek vuruşta bütün canını yok etmem gerekiyor. Ne yapsam bilmiyorum. Galiba bunu göndermem iyi olacak. Vurabilirsem güzel olur. Aa, ölmedin galiba.
Evet, ölmez.
Ga jij eruit.
otuz canım kaldı.
Net zo.
İşim bitti.
Öyle görünüyor.
Kardeşim hadi ha muzu yola. <laughs> Bir tanesi bile gelse ölecek zaten.
Vier.
Dur bakalım. Ya ne biçim attım ama.
Evet, çok delice bir atıştı. Muzlar suya gömüldü.
Örümcek bebeğe bir şans daha verin. O da bu şansı iyi değerlendirir. Oyunu da kazanır yeğenim.
Bilerek vermedim ki şansı.
Yo zaten bilerek vedin demedim de. Ne yapacaksın örümcek bebek?
İşte bunu atacağım Kamil dayı.
Le onu oraya bence denk getiremezsin yeğenim. Başka bir şey yap bence.
Şunu atayım o zaman. Takip ediyor bu bize.
Ha, güzelle güzel seçenek. Vay be. Aha bite işi bite.
Evet, işim bitti. Tebrikler örümcek bebek.
Teşekkür ederim Sincap.
Arkadaşlar görünen o ki oyunu Örümcek Bebek kazandı. Evet kazandı. Tebrikler Örümcek Bebek.
Tot ziens. Teşekkür ederim Joker Palyaçosu.
Tebrikler örümcek bebek.
Tebrikler, tebrikler.
Teşekkür ediyorum herkese.
Arkadaşlar bir Worms Armageddon oyununun daha sonuna geldik. Kazanan Örümcek Bebek oldu. Tek atışta en çok solucan yok eden Venom'muş. beş solucan birden yok etmiş. Tebrikler Venom. Teşekkür ederim. Örümcek Bebek'i de tebrik ediyoruz ve daha fazla solucan oyunu istiyorsanız videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.